Paralar hesaplara aktarılıyor. Çiftçilere altı yüz otuz milyon lira destek ödemesi yapıldı. Sevindiren gelişmeyi Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı duyurdu.
Son yirmi bir yılda değerli basın mensupları, bütün Türkiye'de çiftçilerimize sekiz yüz kırk beş milyar liralık bugün itibariyle destek ödemesi gerçekleştirdik. Ee, bu yılda şu ana kadar kırk yedi milyar liralık tarımsal destek ödemesi yaptık. Sene sonuna kadar bu rakam yaklaşık altmış dört milyar lira olacak. Bugün de çeşitli kalemlerden oluşmak üzere altı yüz otuz milyon lirayı üreticilerimizin hesaplarına aktarmış oluyoruz. Bunun müjdesini de buradan vermiş olalım.
Bakan Yumaklı mazot ve gübre destek ödemelerinde de bir müjde verdi. Ödemelerin öne çekileceğini duyurdu.
Hububat grubu için uygulamasına geçen yıl başladığımız mazot ve gübre desteklerinin, e, gelecek yılda ödenmesi yerine onun öne çekilerek erken Ekim öncesinde ödenmesi ve aynı olarak ödenmesiyle alakalı hususta tamamlandı. Bu kapsamda yaklaşık on bir nokta iki milyar lira çiftçilerimizin, e, Ziraat Bankası kartlarına tanımlanmış oldu. Bu uygulamayı diğer ürünler için de yaygınlaştırmış olacağız.